Yeni videodan herkese selamlar. Bugün Gym Kong'dayız. Videoya ofisten bir giriş yapıyoruz. Otururken burada nasıl bir içerik üretsek diye düşünürken düşündük düşündük ve bu işte en çok zorlananların yeni başlayanlar olduğuna karar verdik. Gerçekten de bu işe yeni başlamak çok zor. Yani e, ne yapacağını bilmemek, nereden başlayacağını bilmemek, nasıl bir yol izleyeceğini bilmemek. Biz de bu yollardan geçtik. Bu yüzden ben de size e, bu videoda nasıl başlamanız gerektiğini, en az hatayla en verimli şekilde neler yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu başlangıç aşaması da enteresan oluyor. Kim nasıl karar veriyor? Hani bana da hep soruyorlar. Hocam bu spora nasıl başladınız filan. Vallahi bilmiyorum ama diyelim ki evde otururken işte Thor'u izlediniz. Chris Hemsworth gördünüz. Bizim zamanımızda Fight Club vardı. Brad Pitt böyle sadece çizgi bir vücut, zargana vücuduyla bütün dünyada bir Brad Pitt vücudu, Fight Club vücudu algısı bırakmıştı. Ya da Terminator'ı izlediniz, Arnold Schwarzenegger'i gördünüz. Ya da alakasız Instagram'da geziyordunuz, Chris Bumstead'in beşinci olimpiyasını alışı karşınıza çıktı ve etkilendiniz. Bir fizik yapmak istediniz, boku yediniz. Vücut geliştirme virüsü size de bulaştı. Bu böyle virüs gibi bir bulaşıyor, kurtulamıyorsunuz. Yani kurtulmaya çalıştıkça vücut böyle e, o virüs vücudunuzun dört bir yanını sarıyor ve e, bu bilgisizlikle neler yapmanız gerektiğini bilmeden olaya dalıyorsunuz, gidiyorsunuz, bir spor salonuna yazılıyorsunuz vesaire derken olayın içinde iyice kaybolmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi bu videoda size en uygun yolla, en doğru yolla başlamanın benim fikrim olarak nasıl olduğunu size söyleyeceğim. Burada salonumda da birçok öğrencim oldu yıllardır, yedi senedir burası var. Aynı şekilde uzaktan eğitimde çok fazla öğrencim var ve bunların yüzde ellisi yeni başlayanlar diyebilirim. Hiç bu işi bilmeyenler. Onlara da nasıl bir yol izleyeceğini aktarıyoruz ama tabii ki herkesin kafasında günümüzde internetten çok fazla bilgi olduğu için, çok fazla bilgiye ulaşıldığı için herkesin kafasında yalan yanlış bir sürü bilgi oluyor. İşte kimisi açıyor benim programımı görüyor. Vay diyor bu adam diyor bu programla böyle olduysa ben de böyle yapayım. Ama işler öyle ilerlemiyor. Biz yani bu on beş yıl sonraki programımızın bir parçası. Bunun geri planında nasıl olduğunu, nasıl başladığımızı, nerelerden geçtiğimizi kimse bilmiyor.
O yüzden ben de size bugün nasıl doğru bir yol izleyeceğinizi aktaracağım. Antrenmana geçmeden nasıl bir antrenman izleyeceğinizle ilgili bilgileri biraz vereceğim. Benim önerim yeni başlayanlar için her zaman full body olmuştur. Çünkü hayatında eline ağırlık almamış birinin ne koordinasyonu, ne adaptasyonu, ne kas sinir iletişimi, hiçbir şey gelişmiş olmadığı için çok zorlanacaktır ve full body antrenmanlar harika bir başlangıç noktasıdır. Hem yeni başladığınız için kaslarınız daha hızlı toparlanacaktır. Daha hızlı toparlandıkça aynı kas grubunu bir hafta içinde birkaç set, birkaç tekrar daha fazla çalışarak gelişiminizi de bir süre hızlandırabilirsiniz. Bu yüzden full body hem zaman kazanımı açısından hem antrenman sayısı bakımından en uygun program olacaktır sizin için. Full body verdiğimizde insanlara genelde böyle bir küçümser gözle bakıyorlar. Ben bunu çok yaşıyorum özellikle. Ama ben inanın üç beş ayını geçirmiş öğrencilerime bile o kazanımları yaşamaları için full body egzersizlerle, full body bir programla ilerletmeye çalışıyorum. Çünkü öncelikle vücudun genel kuvvetini arttırıp belli hareketlerde kas koordinasyonunuzu, kas sinir iletişiminizi maksimum seviyeye çıkartıp en verimli hale getirmelisiniz. Bunları gerçekleştirmeden siz isterseniz en iyi programı yapın, o hareketi doğru yapamadan, o kas grubunu hissederek çalıştırmadan en verimli şekilde çalışamayacaksınız ve çok yavaş bir ilerleme süreciniz olacak. Ama size önereceğim full body antrenman şekliyle ilerlerseniz çok kısa vadede çok büyük kazanımlar elde edeceksiniz. Şöyle örneklemek gerekirse, üçlü split, üçe bölünmüş bir programınız olduğunda ve siz haftada üç gün spora gidiyorsanız her kas grubunu haftada hemen hemen bir kere çalıştıracaksınız. Ama full body bir antrenman yaptığınızda haftada üç gün spora gittiğiniz zaman o kas grubunu üç kere çalıştırmış olacaksınız. Bu da sizin için daha efektif olacak. Zaten yeni başlayanlara ben üç veya dört günden fazla antrenmana gitmelerini önermiyorum. Çünkü bunun bir de toparlanma süreci olacak. Ee, siz zaten yeni bir olaya girmişsiniz. Bir gün antrenman yapıp, bir gün dinlenip tekrar antrenmana hazır bir hale gelip tekrar antrenmana gitmek en mantıklısı olacak. Böyle olduğu sürece de az önce de dediğim gibi toparlanmanız da hızlı bir şekilde olacağı için aynı antrenmanı birer gün arayla, ikişer gün arayla veya haftada üç gün yapmanız size maksimum faydayı sağlayacak. Dilerseniz şimdi antrenmana geçelim. Antrenmanda hangi egzersizleri seçmeniz gerekiyor, nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor, size biraz bunlardan bahsedeyim. Bu arada bu videoyu izlediyseniz buraya kadar <laughs> lütfen beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bir ricam da bu programı deneyip Bir gelişim gören arkadaşlar bana uzaktan eğitimdeki WhatsApp hattımdan ulaşıp gelişimlerini de benimle paylaşabilirler. Ben de merak ediyorum. Çünkü daha önce paylaştığım programlarda böyle şeyler oldu. Hocam sekiz haftadır verdiğiniz programı yapıyorum. Sonuçlar bu gibilerinden. Ee, siz de böyle bir deneyiminiz olursa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. <laughs> Bugünkü videoda Ziya bana eşlik edecek. Ziya bir yeni başlayan değil ama olsun. Bugün o rolü üstlendi. Yeni başlayan rolünü Ziya oynayacak. Ee, şimdi antrenmanımızla başlarken benim size önerim, antrenmanda dikkat etmeniz gereken noktalar, ee, özellikle bence her bölge için iki hareket çok yeterli olacaktır. En büyük bölgeniz bacağı sona bırakmanız, antrenmanın e, tamamında enerjiyi yaymanız açısından da sizin için faydalı olacaktır. Çünkü en başta bacağa girerseniz büyük ihtimal sonrasında o antrenmanı çıkaracak gücünüz kalmayacak ve diğer bölgeleri böyle yalandan geçmiş olacaksınız. Ee, iki hareket dedik. Her bölgeye bir compound egzersiz, yani çok eklemli ve çok kas grubunun devreye girdiği bir egzersiz seçmenizi öneririm. Onun üstüne belki ikinci bir compound egzersiz de olabilir ya da daha izole bir egzersiz olabilir. Ama ilk etapta e, bu işin temelinde yer alan ve yüzyıllardır artık yüz yıl, elli yıl ne derseniz kendini ispat etmiş hareketlerden faydalanmanızı öneririm. Nedir bunlar? Bench press, barbell row, squat, e, barbell curl e, gibi hareketleri programınıza mutlaka dahil edin ve her dönemde kullanın. Çünkü hem vücudunuzun genel kuvvetini arttıracak bu hareketler hem de o bölgedeki koordinasyonunuzu, adaptasyonunuzu en hızlı şekilde geliştirecektir. Şimdi birinci hareketimizle başlıyoruz. Az önce dediklerimin doğrultusunda da birinci hareket olarak bench press sizin için en mantıklı seçenek olacaktır. Dediğim gibi kesinlikle vücudunuzun genel kuvvetinizi, bench press yapıyorsanız karnınızdan tutun kalçanıza kadar her bölgeniz bundan etkilenecek ve güçlenecektir. Burada önemli olan nokta omuzunuzdan biraz daha geniş tuttunuz e, barı ve göğsünüzün tam alt kısmına böyle meme uçlarınıza kadar indirdikten sonra tekrar yukarı doğru itiyoruz. Şimdi Ziya bize gösteriyor nasıl yapıldığını. Yeni başlayanlar bunda böyle devam et. Sallanmalar, barda böyle ileri geri gitmeleri yaşayacaklardır. Hiç önemli değil. Devam.
Tamamdır. Dediğim gibi ilk geldiniz salona, barı elinize aldınız. Belki bu barı kaldıracak gücünüz bile olmayacak. Hatta iterken bir sağa bir sola gidecek. Ya ben yapamıyorum, benden olmayacak hissine kapılmayın. Hepimiz bu yollardan geçtik. Çok normal. Beyniniz bu hareketi tanımıyor. Hayatınızda yapmadığınız için ilk oturuşta zaten doğru yapma ihtimaliniz yok. Ama siz bunu ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar bu harekete çabuk alışacaksınız. O yüzden full body antrenman önerdik. Birinci hareketimize geldik. Bunda da üç set ya da dört set on beş yirmi tekrar arasında yapabileceğiniz bir kiloyu seçip veya boş barla veya on beş yirmi tekrar yapabileceğiniz bir kiloyla hareketimize başlıyoruz ve ikinci harekete geçiyoruz. Şimdi ikinci harekete geldik. Ben tabii ki Gym Kong'daki makineler, ekipmanlar üzerinden gidiyorum. Ama salonunuzda da mutlaka gittiğiniz salonda bir butterfly ekipmanı olacaktır. Neden burada cable cross önermiyorum? Yine az önce bahsettiğim şeyden bir hareket compound egzersiz yaptık. Göğsünüz zaten had safhada yorulmuş olacak. O yüzden ikinci harekette bir makinede yapabileceğiniz açıyı e, sizin yerinize koruyabilecek bir ekipmanda yapmanız yine göğsünüz üzerinde olan stresi maksimuma çıkaracak ve hata yapma payınızı minimuma indirecek. Dediğim gibi salonunuzda kelebek dediğimiz alet olabilir, butterfly, pec deck olabilir. E, bunlardan faydalanabilirsiniz. Göster yavrum. Bunda da dikkat etmeniz gereken şey dirseklerinizin açısı. Yere bakacak kollarınız paralel. Önde birleştiriyorsun. Devam. Oğlum senden de hiç yeni başlayan, böyle yeni başlayan mı olur lan? Sokaktan birini çevirseydik keşke. Yeni başlayan dediği adama bak. Bu arada Ankara üçüncüsü oldu geçenlerde güreşte. Aralık ayında bir daha yarışmamız var. Eğer bu sefer ikinci olamazsa salona sokmayacağım. Ziya'ya antrenman cezası vereceğiz. Olur muyuz?
Oluruz abi.
İnşallah. Tamamdır. Yine pec deck fly'da üç set. Yine tekrarı yüksek tutun arkadaşlar. Baştan ağır kilo girmeye çalışmayın. Dediğim gibi bu bir alışma süreci. Bu programı zaten dört hafta gibi, beş hafta gibi bir süre yapıp iyice adaptasyonunuzu tamamladıktan sonra gücünüz de artmış olacak ve çok daha rahat diğer hareketlerde de bunda da kiloyu arttırabileceksiniz. üç set on beş yirmi tekrar aralığında yeterli olacak. Geldik üçüncü hareketimize. Ee, üçüncü hareket yine compound bir egzersiz. Göğüs hattını çalıştırdıktan sonra omuz girmek sizin için çok mantıklı olmayacak. Unutmayın, yeni başladınız, yoruldunuz. Hemen ters bölge sırta geçiyoruz.
Reverse grip barbell row yapacağız. Hem de böyle barlarla falan çalışmak size de biraz daha iyi hissettirecektir. Ve dediğim gibi compound bir egzersiz olduğu için bu egzersizler sizin gücünüzü en fazla arttıracak egzersizlerdir. Ağırlıkları taktık. Klipsi takmayı unutmayın. Bazı delikanlılar böyle bunu bir namus meselesi haline getirip takmazlar. Ama sonra üzülürsünüz arkadaşlar. Sakatlık çıkabilir, o ağırlık oradan düşebilir vesaire. Önce güvenlik. Reverse yapacağız ya. Elleri ters bir şekilde yine omuz genişliğinde tuttuk. Hafif vücut yere altmış derecelik gibi bir açıyla karnınıza doğru çekiyorsunuz. Dümdüz aşağı bırak, ileri değil, aşağı. Evet. Hem yanlışı hem doğruyu da göstermiş olduk. Çok güzel. Bu açıda dururken belinizde belki zorlanma hissedebilirsiniz. Devam. Bu çok normal. Daha hala henüz kaslarınız olaya adapte olmadı. Sırtınızı ama en güzel geliştirecek hareketlerden birisi. Tamamdır. Yine bu hareketi de dört set on beş yirmi tekrar aralığında yapıyorsunuz ve sırtın ikinci hareketine geçiyoruz. Geldik dördüncü hareketimize, yine bir sırt hareketi. Sırtı orada ateşledik. Şimdi yine en temel egzersizlerden lat pull down. Sırtınızı yine çok güzel çalıştıracak ve geliştirecek egzersizlerden biri. Yine bir makine kullanıyoruz. Hata payını minimuma indirmeye çalışıyoruz. Göster Ziya. Öne çekeceğiz. Eller omuz genişliğinden biraz daha açık. Boynunuza doğru göğsünüzün üstüne kadar çekiyorsunuz. bir, iki. Bunu bazen görürsünüz. Enseye çekerek de yapabilirler. Göster Ziya. Şu şekilde. Ama bakın burada boynun konumu çok sizi zorlayıcı olacaktır ve sakatlığa e, çok müsait. O yüzden hiç gerek yok. Dediğim gibi sırtı çok fazla arkaya yatmadan bu şekilde tutup öne doğru çekiyorsunuz. Değişmez bir hareket. Ben bu işe başladığımdan beri farklı açılarda da olsa bu makineyi hep kullanıyorum. Burada da üç set on beş yirmi tekrar aralığında gidiyoruz yine. Tekrarı özellikle on beş yirmi aralığında tutmamın bir sebebi var. Dediğim gibi ne kadar çok tekrar, yeni başlayanlar için konuşuyorum. Ne kadar çok tekrar o kadar fazla egzersiz üzerinde uzmanlaşmanızı sağlayacak. Zaten ondan sonra harekette kontrolünüz arttıkça kilo kendiliğinden gidecek. Büyük ihtimal buraya kadar doğru kilolarla, doğru tekrar sayılarıyla geldiyseniz hani antrenmanın ortalarına yaklaşıyoruz. İyi bir yorulmuş olacaksınız. Yine en temel bölge omuz, sizin vücudunuzu en güzel gösterecek bölgelerden birisi.
Bir pres hareketi mutlaka olması lazım. Smith Machine'de pres yapabilirsiniz. Ama bence bu yorgunluğun üstüne makinede pres yapmak ve tüm yükü omuzlara vermek sizin için daha faydalı olacak. Bizde böyle bir omuz makinesi var. Sizde daha dik olanı olabilir. Mutlaka vardır her salonda. Burada da gösterelim Ziya. Zaten hata yapma şansınız minimumda. Ve hareketleri mutlaka e, full range of motion, yani bütün eklem açıklığını kullanarak yapmaya çalışın. Asla böyle kısa kısa, kısa kısa yap Ziya. Asla böyle kısa kısa yapmayın. Tam açıda, tam açıda bütün hareketleri yapmaya çalışın. Ee, profesyonel sporcularda görebilirsiniz daha kısa açılarda yapanları ama e, onların amaçları daha farklı olabilir. Geliştirmek istedikleri özellikler daha farklı olabilir. Yine tekrar ediyorum. Yeni başlıyoruz. Her şeyi doğru oturtursak, temeli sağlam atarsak e, ileride de sağlam bir fiziğe sahip olacağınızı garanti ediyorum. Bunu da üç set on beş yirmi tekrar aralığında yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi geldik programda bence sizi en çok zorlayacak harekete, lateral raises, e, yana açış dediğimiz hareket. Yani bunu yıllarca yapıp hala daha yanlış yapan bir sürü insan var. Hoş, beni de eleştiriyorlar hocam yanlış yapıyorsun falan diye ama e, kendi tarzınıza oturtacaksınızdır doğrusunu öğrendikten sonra. Zor bir harekettir. Onun için burada ağırlık egosuna yenik düşmeyin. Yapabileceğiniz bir ağırlıkla seçtikten sonra yana doğru kolları kaldırıyorsunuz. Kaldırdığınızda bilek, dirsek ve omuz aynı hizada olacak. Devam. Bu şekilde kaldır, tut. Gördüğünüz gibi kalktığında bu olmalı. Bir de şöyle elleri açarak yap. Genelde bu yanlışı görürsünüz. Dirsek aşağıda kalır ve eller daha yukarı çıkar. Böyle değil. Dediğim gibi omuz, dirsek, bilek birbirine paralel. Yana doğru açıyorsunuz ve omuzun zaten nasıl aktif çalıştığını görebilirsiniz. Omuz için en sevdiğim hareketlerden birisidir. Bu işe başladığım günden beri her omuz antrenmanımda var. Yine üç set on beş yirmi tekrar aralığında yapabilirsiniz. Geldik yedinci hareketimize. Barbell curl. Şimdi işler sertleşiyor dermişim. <laughs> Bunu sevmeyen yoktur herhalde. Ee, benim de en sevdiğim hareketlerden biri. Bir Z bar ya da düz bar alıp hiç fark etmez yapabileceğiniz bir kiloda göster Ziya. Omuz genişliğinde tuttunuz. Bütün hakimiyet kasta. Asla böyle vücudunuzdan bir sallanma işine girmeyin. Sallanıyorsanız kilo size ağır olabilir ya da artık yorulmuşsunuzdur, kalkmıyordur. Ee, onun için mesafeyi kat etmek için belden güç alıyorsunuzdur ya da sallanıyorsunuzdur. Bence kola yeni başlayanlar için tek bir biceps için barbell curl hareketi, doğru yapılan bir barbell curl hareketi yeterli olacaktır. Devam. Göster iyice görsünler Ziya.
Bas. Güzel. Süper. Yine üç set on beş yirmi tekrar. Dediğim gibi tekrarda kiloları nasıl seçmelisiniz? on beş yirmi tekrar aralığı veriyorum size. Seçtiğiniz kiloda böyle son artık gücünüzle yaptığınızda on altı, on yedi, yirmi ya da on beş çıkıyorsa doğru tekrardasınız. Arada kırk beş saniye bir dakika dinlendiğinizde zaten yine aynı zorlanmayı maksimumda hissedeceksiniz. Kilonuzu buna göre seçebilirsiniz. Geldik sekizinci hareket. Triceps push down, triceps extension, birçok adı var. Yine bu işin en temel hareketlerinden biri ve benim triceps'te yine bana bir hareket söyle desen söyleyeceğim hareketlerden biri olabilir. Daha çok fazla sayıda çok güzel hareketler var. Ama şu an en hatasız yapabildiklerimize odaklanıyoruz. Bizim en verimli şekilde yapıp gelişimimizi maksimumda tutacağımız hareketlere odaklanıyoruz. Burada önemli olan aldık. Dirsekleriniz kolunuzun omuzla dirsek arası vücudunuzla sabit kalacak. Bas. Burada dirseğinizin ileri geri gidip gelmesine dikkat edin. Oynamasın. Olduğu noktada aşağı kadar basın. Tekrar devam. Bravo. Harikasın. Yine üç set on beş yirmi tekrar sizin için çok yeterli olacaktır. Artık antrenmanın sonlarına yaklaşıyoruz. İşler kızışıyor. Full body egzersiz verdiğim öğrencilerim ya da önerdiğim kişiler genelde hocam bu hareketler yeterli mi? Neden bir tane kol hareketi yapıyoruz? Yani şimdi göğsüne iki hareket yaptın, sıkıntı olmadı koskoca göğüse. Kola bir hareket yapmak sıkıntı gibi geliyor. Herkes kolunu daha çok büyütmenin peşinde ama siz bu noktaya gelene kadar antrenmanın şiddetini gerçekten ayarladıysanız kolunuzda zaten derman kalmayacaktır. Zaten sekiz on hareket yapıyoruz. Bunu unutmayın. Amacımız burada hareketler üzerinde uzmanlaşmak, bu vücut geliştirme olayını tanımak, kaslarımıza o uyarıyı göndermek ve ben seni yoruyorum, sen de gelişeceksin sinyalini vermek, mesajını vermek. O yüzden dediğim gibi birer hareket çok yeterli olacaktır. Şimdi geçiyoruz dokuzuncu hareketimize. Squat. Squat bu işin bana kalırsa olmazsa olmazı, hele ki yeni başlayan biri için illa barda yapmak zorunda değilsinizdir. Gücünüz yetmiyor olabilir.
Boş yapabilirsiniz. E, dumbbell'la yapabilirsiniz. Kettlebell'le yapabilirsiniz. Ya da boş barla. Bence birçok kişinin boş bara gücü yetecektir. Boş barla başlayabilirsiniz. Doğru squat çok önemlidir. Squat'ı iyi yaparsanız vücudunuzun genel kuvveti de ona göre olacaktır. Ee, sağlam bir vücutta sağlam bir bacak olmak zorunda. Ee, bacaklarınız sağlamsa zaten, yani iyi, güçlüyse bu da her harekete olumlu anlamda yansıyacaktır ve gelişiminize de olumlu anlamda yansıyacaktır. Bunu artık konuşmaya gerek bile yok. Squat gösterelim. Evet, barı tam ensenize değil, bu trapezinize doğru, üstüne doğru alıyorsunuz. Ayaklar yine omuz genişliğinde açık olabilir. Biraz daha açabilirsiniz. İlk başta çok önemli değil. Otur. Çok güzel. doksan derece, dizleriniz doksan dereceye gelene kadar, hatta biraz daha altına gelene kadar otur Ziya. Tam anlamıyla. Kalk. Daha fazla oturabilirsin. Evet, budur. Tam olarak bu. Devam. Göster birkaç tekrar. Devam. Bravo. Tamamdır. Yani iddia ediyorum, bu küçümsediğiniz idmanla adam bayılır. Yani biz <laughs> bayıltırım. Biz bunu çok defalar yaşadık. Hiç antrenman yapmayan birinin zaten e, antrenmanda gerçekleşen fizyolojik durumlardan dolayı kan şekerinin düşmesi, tansiyonun çıkması vesaire böyle şeyler de yaşaması çok normal. Gerçekten o şiddeti veriyorsanız zaten idman sonuna doğru böyle ya hani ben herhalde idmanı tamamlayamayacağım hissine kapılıp idmanı bile bırakabilirsiniz. Ama pes etmek yok. Vücut geliştirmede en önemli şey pes etmiyoruz. Yapana kadar, yapabilene kadar zorlayacağız ve günün sonunda o gün gelecek ve en iyi biz yapıyor olacağız. Squat'ta da tekrar sayısı yine az öncekilerle aynı. dört set yapabiliyorsanız mükemmel olur. on beş yirmi tekrar aralığında yeterli olacaktır. Geldik ikinci bacak egzersizine. Lunge yapacağız arkadaşlar. Lunge da çok güzel bir egzersizdir. Yani bacağınızın quad daha yoğun, hamstring, kalça, yani bütün lower body burada çok sağlam çalışır. Hatta o dengede durmaya çalışırken de karın kaslarınız da yine çok aktif olarak devrede olur. Ee, o yüzden de hani size ben bacakta sınırsız hareket yazabilirim. Ama hep ne dedik? En temel egzersizlerde bizi en çok geliştirecek egzersizlerden yola çıkıyoruz. Ve zor egzersizlerdir. O squat'ın üstüne bu lunge'ı yapmak sizi zorlayacaktır. Göster.
Dizleri yere değmeden kalkıyoruz. Aynen bu şekilde. Bak Ziya yeni başlayan değil, o bile zorlanıyor. Ha? Oğlum düzgün yap lan. Rezil ettin bizi. Aferin. Bravo. Ne oldu?
Abi yürümeyince değişime gitmiyor.
Allah Allah. Devam. Bir göster bakalım. Aferin. Süper. Lunge da yaptık. Artık bir tarafınızdan soluyorsunuz, buna eminim. <laughs> Son bir hareketimiz kaldı. Bu da hocam benim şu göbek gitse yeter diyenlere ya da o başta dediğim gibi Fight Club vücuduna özenenler için e, merkez bölgeyi, karın kaslarınızı çalıştıracak bir egzersiz. Her tarafı çalıştırdık. Bir tane de en sona karın egzersizi ekliyoruz. E, bunu yerde yapabilirsiniz. Crunch önerebilirim. Cable crunch önerebilirim. Benim önerim cable crunch olur. Hem daha kolay yaparsınız hem de daha çok hissedersiniz. Onu da size göstereyim. Kalk Ziya. Evet. Bunda da önemli olan içe doğru karnınızı katlıyorsunuz. Aynen. Kafayı dizlere doğru. Kafan dize doğru gitsin. Aynen bu şekilde. Karnınızı aşağıda sıktınız. Geri esnetiyorsunuz. Bunda da e, bir tane sadece dikkat etmeniz gereken nokta, o da karnınızı yuvarlamanız. Yine üç set on beş yirmi tekrar yapıp idmanınızı bitirebilirsiniz. Yeni başlayan biri için haftada üç gün bu idman çok yeterli olacaktır. Hatta gidebiliyorsanız bir gün arayla giderseniz bir hafta dört, bir hafta üç yapmış olursunuz. Evet, yeni başlayanlar için komple bir antrenman planını e, sizlerle paylaşmış oldum. Bu yüzden artık benden uzaktan eğitim almanıza gerek yok dermişim. <laughs> Antrenman planınız böyle olmalı arkadaşlar. Hareketler belki değişebilir ama burada verdiğim bütün detaylara dikkat ederseniz en baştan sonuna kadar söylediğim gibi en verimli şekilde en kısa sürede hedefinize yürümeye başlarsınız. Zaten bu programı dört altı hafta arası uyguladıktan sonra e, bu işin part ikisini, part üçünü de çekeriz. Nasıl bir yol izleyeceğinizi gösteririz. O zaman antrenmanınızı değiştirebilirsiniz ama bunun öncesinde bir antrenman değiştirmeniz doğru olmaz. Unutmayın, vücut geliştirme gerçekten sabır işi, sabredenin, sabırla yapanın kazandığı bir iş. O yüzden acele etmeyin. Daha birinci haftada, ikinci haftada ben bunu yaptım yeter benden oldu gibi düşünmeyin. Üzülürsünüz, vakit kaybedersiniz. Bizler bu vakitleri kaybettik, siz kaybetmeyin diye şu an fikirlerimizi size aktarıyoruz. Tüm samimiyetimle size, buradaki öğrencilerime de, uzaktan eğitimdeki öğrencilerime de benzer programlar veriyorum ve bunu sizinle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalanırsınız. Beğendiyseniz videoya bir beğeni atarsınız. Bir de kanalı takip edersiniz. Yorum da yaparsanız tadından yenmez. Kendinize iyi bakın.